Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim, McPe GaminG TR'nin yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün size map yükleyip nasıl bunu Minecraft'a aktaracağınızı göstereceğim. İlk olarak indiriyorsunuz map'i. Sonra kendinizdeki dosya yöneticisine giriyorsunuz. Sizin depolama alanınız hangisi ise ona tıklıyorsunuz. Ve sonra download var, ona tıklıyorsunuz. Ve indirdiğiniz dosyaya basılı tutup sonra onu iki sayfa işaretine tıklıyorsunuz ve geri çıkıyorsunuz. Telefon belleğine tıklıyorsunuz bu sefer. Bu tek sayfa işaretine tıklıyorsunuz bu sefer. Sonra şimdi geri çıkıyorsunuz. Google Play Store'a gidip kırmızı dosya yöneticisini indiriyorsunuz. İndirdikten sonra dosya yöneticisine giriyorsunuz. İlk olarak indirdiğimiz dosyayı burada açacağız. Evet, çıkarıyoruz dosyayı buraya. Üzerine basılı tutuyoruz. Şu iki sayfa işaretine tıklıyoruz yine. Sonra da Games'e giriyoruz. Mojang yani Minecraft'ın dosyası. Sonra da Minecraft Worlds yani Minecraft dünyaya giriyoruz. Sonra tek sayfa işaretine yine tıklıyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Hepsini kapatıyorsunuz dosyalarınızın. Ve Minecraft'a giriyorsunuz. Minecraft'a girdikten sonra zaten geliyor dünyanız. Mesela ben dünyamı açayım size göstermek amacıyla. Açtım dünyamı. Bak görebiliyorsunuz şurada modu. Sayfamızı, kanalımızı beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. İyi günler.